Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizin, yine sizlerle birlikteyiz. Bugün işte böyle Toy Box gibi böyle benzer iki tane sürpriz yumurta diyeyim. Sürpriz yumurta açacağız. Hem de kalpli. Bu birisi Hello Kitty'li, diğeri de Winx'li. Ben en çok Winx'i mi seviyorum yoksa Hello Kitty mi? Hello Kitty. En çok Hello Kitty'yi seviyorum. Önce hangisinden başlayalım? Winx'den başlayalım. Bakalım. Bakalım bu içinde acaba neler var, çok merak ediyorum. Hadi o zaman sakın geçmeyin, videoyu izleyin. Of. Şuradan açayım. Hı. Şuradan. Arkadaşlar bayağı bir güzel açılıyor bu. Arkadaşlar bunun içinde bayağı güzel şey var. Açıyorum. Acaba kaplamaları çıkarıp en son bunu mu açsam ya? Şimdi merak ettim. Bence de. En son işte içindekileri açarım falan. Hello Kitty'yi çok dikkatli açmak istiyorum çünkü onu kullanacağım. <laughs> Tam da istediğim gibi. Bakın. Şöyle kenara koyalım da. Bu Hello Kitty'nin, bu da Winx'in. Ya bunlar çok güzel. Pembe ile beyaz. Önce pembe açalım, yani Winx kısmımıza. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Sticker da var. Şimdi size hepsini teker teker göstereceğim. Birinci sticker böyle. Çok güzel Winx'le. Birinci sticker'ımız çok güzel arkadaşlar. İçinden bir tane lollipop şeker çıktı. Bir tane hamur çıktı böyle. Kırmızı. İki tane de kalıp çıktı. Bu J harfi, bu da A harfi. Çok güzel. <gasps> İnanmıyorum. Winx karakteri. <laughs> Galiba bu güneş perisiydi. Bakın saçları sarı olduğu için. Bir kısmı küçük kuyruk, diğeri de büyük kuyruk böyle. Bunu hemen takalım. Şu önce ortasını açalım. Şöyle çöp olanları şuraya koyalım kenara. Çok yumuşak. Alta takalım. Arkadaşlar acayip güzel. Bakın. Tamam, bu kadardı. Şimdi Winx'limizden bunlar çıktı. Winx'li olanları, yani Winx'te olanları şöyle kenara böyle bir yerde ayıracağım. Acaba Hello Kitty'den ne de böyle aynı figürler şeyler çıkacak. Merak ediyorum.
Şöyle kutusunu kapatalım. Bunun içinde ben minik oyuncaklarımı koyabilirim belki. Hello Kitty'yi çok merak ediyorum. Açıyorum. Arkadaşlar acayip güzel. Mavi hamur çıktı. Öyle Hello Kitty'ler, Hello Kitty olanları da buraya. <laughs> Hello Kitty'de böyle stickerlar çıktı. Çok tatlılar. Oo, Y harfi çıktı. Bir de beş çıktı. Öyle hamur için. Bunun içinden de bir tane lollipop şeker çıktı. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Evet. Bu da böyleydi. Şöyle. Buna da bayıldım. Bu da çok güzeldi bence. Şöyle şu şekilde. Aa, düştü. Ama böyle mi takacağız? Altı, altı. Evet arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Son olarak hepsini size teker teker göstermek istiyorum ama hızlıca. Lollipop. Şimdi bu gösterdiklerim benim heli, heli, ay nasıl söylüyorsunuz anlamıyorum. Helikoti. Helikoti işte gösterdiğim şeyler söyleyemiyorum. Böyle helikotili şeyler böyle bir sürü gösteriyorum size. Şöyle. Ve de son olarak sticker. Lollipop'tan buraya koysam. Evet. Bunlar çıktı. Winx'den de hamur. İki kalıp. Bir lollipop şeker. Nasıl sıkıştırmışlar? Başka bir yere devam etmek zorundayım. Bir sticker. Şöyle lollipopumuz, lollipopumuzu da böyle koyalım. Ve son olarak da Winx karakterimiz. Galiba bunun adı Layla'ydı. Bunun adını bilenler yorumlara arkadaşlar. Böyle sarı saçlı. Hmm. Evet. Bitti. Koyalım. Ay. <laughs> Bunu nasıl koymuşlar?
Oldu. Pembe kalp olarak Winx. <laughs> Arkadaşlar. Beyaz kalp olarak da Hello Kitty. Şöyle. Arkadaşlar bunların arkasını çıkarın, daha iyi oluyor. Daha güzel koyabiliyoruz. Bunları da hemen kapat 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 kapat. Ah, çıkıyor. Ah. Evet, yani bu kalplerin güzelliği kadar çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay, bir videonun daha sonuna geldik. Benimle beraber bu iki sürpriz yumurtayı açtığınız için çok ama çok teşekkürler. Bay bay. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve de like atmayı. Çok seviyorum. Bay bay canlarım benim.